Ya ya. Her şeye başlarsın, devam edersin. Ama bu işler burada bitmez, devam. Devam devam devam. Animasyonlar yaparsın. Her şeyi yaparsın. O abone gelecek. İyi abone. Yo. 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 elli abone. Yo. Yo. Yo yo yo. elli abone bro. Yes bro. Yes bro. Yes yes. Yes ama bro. Yeah, elli abone ama dostum. Bunlar biraz zor zor zor. Dur dostum. İlerleme sakın, yılanlar var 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 var. Ama burada bitmez işte o o o o o o o. YouTube futbol. Maç futbol. Her şeyi futbol değil ama animasyon. Yeah. Grup videoları, vloglar, her şey var bu kanalda. Penaltı yarışmaları, her şey var. Her şey ama her şey burada var, burada var, burada var. Yeah. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah. Ne, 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 yeah. Peşimden koşarsın, hayran olmazsın. Ama bu iş biraz kötü, sakin olurum. Ama sakin olmak her zaman çözüm değil.
Acaba ben kimim ye? Acaba ben kimim ye? Acaba ben kimim ye? Acaba ben kimim ye ye ye? İşte bu kanal, işte bu futbol, işte bu teki, işte bu futbol, işte bu grup, işte bu ben, işte bu animasyon, yon yon yon. The bro, bye bro, bye.